Son zamanlarda fark ettiniz mi? Enerjiniz sanki her geçen gün biraz daha azalıyor. Sabahları yataktan kalkmak bile bir mücadeleye dönüşüyor. Oysa siz kendinize hala iyi bakıyorum diyorsunuz. Ama bedeniniz farklı bir hikaye anlatıyor. Bu bir anda gelen bir çöküş değil. Yavaş, sinsi, fark ettirmeden ilerleyen bir çözülme. Gücünüz, dayanıklılığınız, zihinsel berraklığınız hepsi sizden sessizce uzaklaşıyor. Neler oluyor bana diye soruyorsunuz. Uyku eksikliği mi? Yaşlanma mı? Stres mi? Hayır. Gerçek çok daha temel. Vücudunuzun ana iskeleti yavaş yavaş çatırdıyor. Çünkü onu bir arada tutan yapı taşlarını kaybediyorsunuz. İçeride bir savaş sürüyor ve bu savaşın en büyük askerleri, adını bildiğiniz ama gücünü hafife aldığınız o moleküller, proteinler. Proteinler yalnızca besin değeri yüksek diye geçiştirilecek moleküller değil. Sadece kas yapmak isteyenlerin meselesi de değil. Onlar sizin hayatta kalma yazılımınız. Peki ya yeterince protein alamazsak? Kas kaybı başlar. Yorgunluk artar. Bağışıklık sistemi zayıflar. Zihinsel bulanıklık, saç dökülmesi, hatta depresyona eğilim bile görülebilir. Ve en kötüsü, bu belirtiler çoğu zaman başka şeylere bağlanır. Yaşlandım galiba deriz, geçeriz. Ama gerçekte vücudunuz temel yapı taşlarından yoksun kalmıştır. Peki neden bu kadar çok kişi protein açığı yaşıyor? Çünkü eskiden sofralarda doğal, amino asit açısından zengin besinler vardı. Bugünün dünyasında tablo böyle. Paketli ve işlenmiş gıdalar. Tek tip dengesiz beslenme, zayıflamış sindirim sistemi, hızlı yaşam temposu, öğün atlamalar. Sonuç, yetersiz protein alımı. Peki hücrede neler oluyor? Her hücrenin içinde bir üretim merkezi vardır. Ribozomlar. Bu küçük yapı birimleri D N A'dan gelen talimatları alır ve amino asitleri birleştirerek hayatın temel taşlarını üretir. Ortaya çıkanlar mı? Enzimler, hormonlar, antikorlar, kas dokuları. Yani bağışıklık sisteminizden kas gelişimine, ruh halinizden odaklanma becerinize kadar her şey proteine bağlıdır. Çünkü nörotransmitterler de dahil olmak üzere pek çok yaşamsal molekül proteinden yapılır. Ama bu hikayenin en kritik noktası şu. Vücut bu proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin tamamını kendi başına üretemez. Onları dışarıdan, yani besinlerden almak zorundasınız. Ancak günümüzde bu hiç de kolay değil. Kalitesiz protein kaynakları, bozulmuş bağırsak sağlığı ve yaşla birlikte azalan emilim kapasitesi.
Tüm bunlar tabağınızdaki proteinin vücudunuza ulaşmasını zorlaştırır. Tıpkı mutfakta malzeme eksikse yemek yapılamayacağı gibi amino asit eksikse de vücut gerekli proteini sentezleyemez. İşte tam bu noktada bilim yeni bir çözüm sunuyor. Transdermal terapötik bant sistemi. Bu teknoloji amino asitlerin vücuda sindirim sistemine uğramadan doğrudan deri yoluyla alınmasını sağlar. Nasıl mı çalışıyor? Transdermal bantlar, cildin geçirgenliğinden faydalanarak özel formüle edilmiş amino asitleri ve destekleyici maddeleri kademeli ve kontrollü bir şekilde kan dolaşımına iletir. Böylece mide asidiyle parçalanma ya da bağırsaklardaki emilim sorunları gibi klasik engellerin tamamı bypass edilir. Bu yöntemle amino asitler doğrudan hücrelerin kullanımına sunulur. Emilim süreci daha istikrarlı ve etkin olur. Kısacası vücudun mutfağı olan hücreler artık malzemeye daha hızlı ve güvenli ulaşabiliyor. Sindirim sürecine takılmadan tam kapasite çalışabiliyorlar. Kulağa etkileyici geliyor, değil mi? Peki bu teknolojiyi kullanan somut bir örnek var mı? Evet, örneğin protamin. Bu bant vücuda şu güçlü amino asitleri sağlar. Lösin, izolosin ve valin kas gelişimi ve onarımı için önemli amino asitlerdir. Treonin, metionin ve sistein karaciğer detoksunu destekler, bağışıklık sistemini güçlendirir ve saç ile cilt sağlığını iyileştirir. Triptofan ise serotonin üretimini artırarak daha iyi bir ruh hali ve daha kaliteli uyku sağlar. Lizin ve L-arginin hücre onarımını destekler ve damar elastikiyetini artırır. Beta karoten ise güçlü bir antioksidan koruma sunar. Unutmayın, bir bina tuğlasız ayakta kalamaz. Ve siz o binadan çok daha kıymetlisiniz. Vücudunuzu yıpranmış bir yaprak gibi savurmaya bırakmayın. Protein sizin iç mimarınız. Ve artık bu tür desteklere ulaşmak hiç olmadığı kadar kolay. Doğru beslenme ve destekleyici ürünler fark yaratır. Güçlü kalmak sadece bir şans değil, aynı zamanda bir tercihtir. Kendinize yatırım yapın. Çünkü başka bir sen yok. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma.